Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa altmış sekiz. Parkta hareket eden varlıklar nelerdir? Cevap: çocuklar, top, köpek, kedi, salıncak. Hareket eden varlıklar hangi hareketleri yapıyorlar? Cevap: hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma, yön değiştirme. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.